Bitcoin nasıl oynanır? Neden Binance? DCFNBFB1 referans kodu kullanılmalı ve neden Binance borsası tercih edilmeli? Kripto para piyasasına adım atmak, yatırım yapmak isteyenler için heyecan verici bir yol olabilir. Bu videoda kripto para yatırımına başlamak için izlenmesi gereken temel adımları ve neden Binance gibi güvenilir bir borsayı tercih etmenin önemini ele alacağız. Bitcoin ve kripto paralara genel bakış. Kripto paralar dijital varlıklar olarak bilinir ve blockchain teknolojisi üzerine inşa edilmişlerdir. En popüler olanı olan Bitcoin, dijital dünyada önemli bir değere sahiptir. Ancak kripto paralar genellikle volatiliteye sahip olduğu için yatırım yapmadan önce bu piyasanın risklerini anlamak önemlidir. Bitcoin nasıl alınır? Güvenilir bir borsa seçimi, kripto paraları almak için güvenilir bir borsa seçmek önemlidir. Binance, dünyanın en büyük ve en güvenilir kripto para borsalarından biridir. Kayıt ve hesap doğrulama. Borsaya kaydolun ve hesabınızı doğrulayın. Bu adım, güvenlik ve hesap güvenilirliği açısından önemlidir. Para yatırma. Hesabınıza para yatırarak kripto para alım işlemine başlayabilirsiniz. Binance, farklı para birimleri ve ödeme yöntemleri ile geniş bir kullanıcı kitlesine hitap eder. Kripto para alımı, borsa arayüzünden Bitcoin veya diğer kripto paraları seçerek satın alabilirsiniz. Neden Binance? Güvenilirlik ve güvenlik. Binance kullanıcı bilgilerini ve varlıklarını koruma konusunda yüksek standartlara sahiptir. Kullanıcılara güvenli bir ticaret ortamı sunar. Geniş kripto para çeşitliliği. Binance birçok farklı kripto parayı destekler ve çeşitli ticaret çiftleri sunar. Bu, yatırımcılara geniş bir portföy oluşturma imkanı tanır. Kullanıcı dostu arayüz. Binance, kullanıcı dostu bir arayüze sahiptir ve mobil uygulamaları ile kullanımı kolaydır. Bu, hem yeni başlayanlar hem de deneyimli yatırımcılar için avantajlıdır. Neden Binance? DCFNBFB1 referans kodu kullanılmalı. Ömür boyu %20 alım satım komisyon indirimi. Bu kod ile her Bitcoin alım satımınızda daha az ücret ödeyerek tasarruf edersiniz.